Yalan neredeyse her birinin hayatında bir kere de olsa karşılaştığı bir olgudur. Biz de Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara söyledikleri yalanın ortaya çıkması halinde ne yapacaklarını sorduk. Sorayım, yalan söyler misiniz?
Yeri geldi mi söylerim.
Peki yalanınızın ortaya çıkması halinde ne yaparsınız?
Suçluluk duyarım. Kendimi suçlu hissederim. Kötü olur.
Söylerim. Hiçbir şey yapmam, kızarım ama.
Kendinize mi?
Yok, bazı bazı söylenecek yalanlar var. Her şey her zaman değil yani.
Hayır abla. Hiç söylemem abla. Vallahi çok çabuk iyi kıvırırım ben.
Söylemem. Gerekirse söylerim.
Aynen.
Ne yaparım?
Neden yalan söylediğini söylerim.
Yalan söylememe bağlı.
Söylemem. Yani duruma göre diyelim. Yani e, doğruluk payına bakarım. Ne kadar doğru, ne kadar yalan. Yani ona göre tepki veririm.
Yani ne bileyim, olabiliyor yani. Arası pembe yalanlar mı beyaz yalanlar mı deniyor ya. Bilmem hiç. Bilmiyorum.
Düşünmedim hiç, bilmiyorum.
Söylerim tabii ki. Altından kaçmaya çalışıyorum ya. <laughs> Yalan üstüne yalan söylerim.
Pembe yalan söylerim. Vallahi duruma göre özür dileyebilirim.
Bazen. Vallahi utanırım herhalde.
Ben yalan söylemem şahsen.
Yalan sevmiyorum yani. Yani gerekli yerde tabii ki söylenir ama ufak yalanlardır.
Beyaz yalanlar diyelim. Yani inkar etmem.
Şehri terk ederim.
Niye söyleyeyim bu yaşta kızım ya? Yalan Allah korusun söylemem. Belki bir şaka maliyeti öyle iş ciddiye gelince hayır. Yok, yalan yok. Üzülür işte, ne yapacak? <laughs>
Ben daraldı, daraldığımda söylerim. Her daim değil. Her daim değil. Ama çok sıkıştığımda söylerim yalanı. Yani ölüm ölüm kalım meselesi olursa. Kurt zekidir yani. Hemen zekimi kullanırım. Hemen oradan sıyrılmaya çalışırım.
Oo, satın alırım hem de. Nasıl kurtarırım diye ona bakarım. Yalandan kurtarırım. Yalanı yalandan kurtarırım. Başka bir alternatifin yok. Söylemem yalanı hiç. Zorda kalmadığım müddetçe söylemem yani. Yalanı sevmem. Yalanım ortaya çıktığı zaman da savunur, bir başka yalandan düzeltmeye çalışırım.
Bankaya gider kredi çekerim la. Korkma.
Yalan söylemeye yalan söyler. Utanırım ya. Allah çok şükür öyle bir yalanım olmadı da. Olursa da utanırım.
Mecbur kalmazsa söylemem yani. Ne yapacağım olduğunu itiraf ederim yani. Olduğu gibi.
Arada. Mahcup olurum.
Yerine göre. Bilmiyorum ki.